Dört kadın düşünün, birbirinin arkadaşı cesur yürekleriyle bir yola çıktıklarını ve bu yolda büyüyen ayak seslerini hayal edin. Evet, pek çoğumuz için hayalden öteye geçemeyen isteklerimizi onlar gerçeğe dönüştürdüler. Sevgi battaniyesi hayallerin ötesinde sıcacık bir gerçek şimdi. Bu inançlı yolculuğun kahramanlarından biriyle Sayın Pınar Öksüzcü Erentürk'le konuşacağız şimdi. Pınar Hanım merhaba.
Merhabalar Nur Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, biz iyiyiz ama biraz da heyecanlıyız. Çünkü Bir Yumak Sevgi, Macomber öyküleri gibi içimizi ısıtan öykü tadında bir gerçekle karşı karşıya olmanın heyecanını yaşıyoruz daha doğrusu. Öncelikle sizi Sayın Pınar Öksüzcü Erentürk ve o üç güzel arkadaşınızı tanımak isteriz. Bize kendinizden söz eder misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tabii biz dört anneyiz. Aylin Özaltay, Özlem Gökalp, Pınar Mumcu ve ben Pınar Erentürk bu projeyi birlikte başlattık ve şu anda hayata geçirdik, devam ettiriyoruz. 13 aydır sürüyor projemiz. Biz bu dört arkadaş 30 yıldır beraberiz, hiç ayrılmadık, birlikte okullara gittik, evlendik, çocuklarımız oldu ve hep bir aradaydık. Sonra Ağrı'da mecburi hizmetini yapmakta olan bir doktor arkadaşımızın sosyal medya üzerinden yayınlamış olduğu bir mesaj üzerine oturup düşündük ne yapabiliriz diye. Çünkü o mesajda diyordu ki burada çocukları çarşaflara sararak çıkarmak zorunda kalıyoruz hastaneden. Giyecek hiçbir şeyleri yok, son derece zor durumda aileler var ve ben ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Bunun üzerine ne yapabiliriz diye oturup düşündük. Özlem arkadaşımızın çok güzel bir önerisi oldu. Dedi ki biz küçük küçük kareler örelim, bunları birleştirelim, battaniye haline getirelim. Herkes de bize yardımcı olsun, bu çocuklara battaniyeler gönderelim. Sevgi battaniyesi aslında böyle ortaya çıktı. Ve hep birlikte çalışmaya başladık. Facebook'ta bir sayfa açtık. Sevgi Battaniyesi Bir ilmek de sen at dedik. Ve o sayfamızla birlikte hayata geçirmiş olduk projeyi. Sonrası bizim de hayalimizin çok daha ötesine gitti açıkçası. İnanılmaz bir destek gördü sayfamız. Çok güzel dönüşler aldık sayfamıza. Hiçbir kurumla, kuruluşla, dernekle, vakıfla ya da siyasi partiyle hiçbir ilgisi olmayan, tamamen gönüllü olarak bir araya gelinip üretilen ve üretilenin de ihtiyaç sahibine iletildiği bir zincir oluşturduk.
Şimdi Facebook'ta Sevgi Battaniyesi Bir ilmekte sen at yazdığımızda size o dört güzel kadına ulaşacağız.
Evet.
Sevgili Pınar Öksüzcü Erentürk.
Evet, evet. Evet.
Bu fikir Ağrı'da zorunlu hizmetini Yapan bir doktor arkadaşınızın tabloyu, resmi ortaya koymasıyla ve sizin gönüllülüğünüzle, duyarlılığınızla ortaya çıktı, değil mi?
Evet. Evet, evet, aynen öyle.
Anladığımız kadarıyla.
Fakat sonra bize o kadar çok kişi katıldı ki gerçekten biz de çok büyük mutluluk duyduk bundan.
Yani büyük bir aile mi oldunuz şimdi?
Çok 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 büyük bir aile olduk. Yani şöyle bir aile olduk. Şu anda 15.350'nin üzerinde takipçimiz var. 960 tane bebeğimizin üstünü örttük 13 ayda ve 800 faal gönüllüyle çalışıyoruz.
800 gönüllü size küçük kareleri birleştirerek yaptıkları, değil mi?
Evet.
40 yama gibi battaniyelerle o sevgi dolu yürekleri, minicik bebekleri ısıtmak için, sarıp sarmalamak için, sevginizle büyütmek için yola çıktınız.
Evet, battaniyeleri. Hı hı.
Gerçekten çok anlamlı.
Evet.
Bu aile dedik.
Ben biraz detay vereyim isterseniz nasıl çalıştığımızla ilgili, hani katılım açısından belki bilgi vermekte fayda olabiliyor çünkü.
Evet.
Birkaç şekilde katılım söz konusu olabilir. Hiç örgü bilmeyenler için diyoruz ki 15'e 15 santimetre çapı boyunda bir kare örün bize. 25 tane kareden bir battaniye oluşturabiliyoruz. Eğer biraz fazla biliyorsanız, örgünüz iyi ise bunları birleştirip gönderebilirsiniz. İyi örgü bilen biriyseniz hiç kareyle uğraşmayın. Bize 80'e 80 santim ebatlarında bir bebek battaniyesi hazırlayıp gönderin.
Evet.
Bu bebek battaniyesinin mümkün olduğu kadar bebe yünüyle uygun bir yünle yapılmasını istiyoruz. Kalın, çok bebeğe uygun olmayan şeyler bizim için sıkıntılı oluyor çünkü. Çok yeni doğan bebeklere kullanılıyor bu battaniyeler. Onun dışında yelek, patik, şapka, yeni doğan bebek için giyebileceği malzemeleri aynı şekilde örgü olarak gönderebiliyorsunuz. Eğer herhangi bir şekilde örgüye vaktim yok benim, onunla uğraşamam derseniz eğer, bizim bir paket içeriğimiz var. O paket içeriğinde bir de yeni doğan kıyafeti var. Bu nedir? İşte hastane çıkışı olarak adlandırılan, genelde 3 parçalı olan yeterli oluyor. Bir şapka, bir patikli tulum ve bir üstten oluşan bir hastaneden ilk çıkarken giyebileceği bir de body ile beraber bunları bir paket haline getiriyoruz. Pakette battaniyesi, örgü yeleği, hırkası, patiği, şapkası, bir çorabı, yani bir bebek ilk doğduğu zaman ne giyerse onların hepsi bu paketin içerisinde mevcut. Buna da sevgi battaniyesi paketi dedik.
Harika. Bugüne kadar
İhtiyacı olan ailelerimize iletiyoruz.
800 960 bebeğimi kucakladınız.
Evet, 960 bebeğin üzerini örtmüş durumdayız.
Harika.
36 tane ille şu anda gönderi yapıyoruz. Çok farklı hastanelerden, çok farklı ilçelerden, illerden Ulaştığımız ihtiyaç sahiplerimiz var, annelerimiz var. Mümkün olduğu kadar ilk gün her bebeğin bir örgü battaniyeye sarılarak, bir sevgiyle örülmüş yeleği giyerek güzel bir şekilde annesinin kucağına gitmeye hakkı olduğunu düşünüyoruz.
Gerçekten çok anlamlı ve çok güzel bir süreci bize yaşattınız adeta. Her ilmeği sevgiyle dokunmuş battaniyeye sarılacak, sarmalanacak bebeklerimizin mutluluğu bizi daha çok mutlu edecektir.
Elbette.
Size katılmak isteyenlere Facebook sayfanızı söyleyebiliriz. Sevgi Battaniyesi Bir ilmekte sen at, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Bunun için fazla bir kuralınız da yoktu anladığımız kadarıyla.
Sevgi battaniyesi
Özetleyeyim isterseniz. Eğer az örgü biliyorsanız 15'e 15 karelerden oluşacak.
haroşa kareler örüyoruz, evet.
Evet, 25 kare olması gerekiyor ama ben kareyle uğraşamam, zaten örgü biliyorum diyorsanız ne ala. O zaman da 80'e 80 düz bir kareyle haroşa olabilir veya ne isterseniz, değil mi?
Nasıl istedikleri bir model kullanabilirler.
Evet.
Yeter ki sık yıkanacağını, bebeğin çok üzerinde sık bulunacağını unutmadan ona uygun bir modeli tercih ediyorlar tabii genelde.
Evet. Aslında fazla kuralımız yok ama çok önemli bir kural olarak bebe yününe uygun.
Evet, bebeğe uygun, bebe yünü olabilir, bambu ipler var gene doğal olan, onlar olabilir.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar bebeği tahriş etmeyecek, rahatsız etmeyecek, kendi çocuğumuza nasıl bir battaniye yapıyorsak aynı şekilde.
Evet, battaniyelerle birlikte annelere ulaştırılacak bir mektuptan da söz etmişsiniz sayfanızda.
Evet.
Bundan da biraz bahseder misiniz bize?
Elbette. Her paketimizin içerisine bir mektubumuz var. Bu mektubumuzu koyuyoruz ki annemize kimlerin bu battaniyeyi ya da paketi gönderdiğini bilsinler. Arzu ederseniz çok kısacık mektuptan bir alıntı da yapabilirim eğer vaktimiz varsa.
Tabii.
Çünkü bu genellikle çok mutlu olunarak okunan bir mektup oldu. Şöyle diyoruz annelerimize, sizinle tanışmıyoruz ama biz sadece bu mektubun altında yazan 4 isim değiliz. Bu paketteki her eşya güzel ülkemizin birçok şehrinden bir annenin, bir genç kızın, bir anneannenin, bir babaannenin eliyle yapıldı. Uzak şehirlerden gönderildi elde örülen battaniyeler, hırkalar, yelekler, kıyafetler hepsi Ankara'da birleşti. Sonra binbir özenle düzenlendi ve sonuçta bir sevgi battaniyesi paketi olarak size geldi. Sevgi Battaniyesi paketi sizi hiç tanımayan yüzlerce kişinin sizlere sevgisini, şefkatini, iyi niyetini ve güzel dileklerini taşıyan bir köprü, bir hediyedir. Bebeğinizle bir ömür boyu mutlu, sağlıklı, bereketli, güzel günler diliyoruz şeklinde bir mektupla birlikte gidiyor.
Harika. Size ulaşan, aracı olan ya da ulaştığınız kadınlarla paylaşımlarınız da, yaşadıklarınız da vardır. Bu güzel anılardan bize aktarabilecekleriniz var mı Sayın Pınar Öksüzcü?
Şöyle çok çok farklı cevaplar, çok farklı dönüşler alıyoruz ama mesela tamamen kontrol amaçlı hastaneye son aylarında gitmiş bir annemiz, hani pek çok şeyini kendince hazırlamaya çalışmış olmasına rağmen aniden doğuma girmek zorunda kaldığı için hiç eşyası olmadan doğumdan çıktığını ve bizim paketimizin bebeğe giydirilerek kendisine verildiği zaman gözyaşlarını tutamadığını anlattığı bir mektupta. Bu bizi çok duygulandırdı gerçekten. Bunun dışında büyük annelerimiz var bize örgü ören. 65-70 ila 95 yaş arasında büyük annelerimizin hayat bağı olduğu Sevgi Battaniyesi. Çünkü onlar gerçekten kendilerinin bir işe yaradığını, toplumun bir parçası olduğunu, birer torunları olduğunu hissediyorlar. Ördükleri battaniyelerin kimlere gittiğini sayfamızda fotoğraflarıyla birlikte dönüşler yaparak ifade ediyoruz, gösteriyoruz. Onlara tek tek teşekkür ediyoruz. Bu anlamda da çok...
Biz de şimdi izliyoruz onları. Gerçekten çok güzel, harika.
Evet.
Evet.
Evet, bütün paylaşımlarımız, yani gönderdiğimiz her bebeğimiz için geri dönüşte bize gelen fotoğrafı mutlaka sayfamızda paylaşıyoruz ki hiçbir soru işaretine sebep olmadan kimin ördüğü battaniye kime gitti, kim tarafından kullanıldı, bu konuda son derece şeffaf olmaya özellikle dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu güveni sağladığımıza inanıyoruz ve hani bunu bozmamak için de elimizden geldiği kadar titiz çalışıyoruz.
Evet.
Bize gelen her parça eşyayı bir veri tabanına işliyoruz, numaralandırıyoruz. Kimden geldi, hangi tarihte geldi fotoğraflayıp koyuyoruz sayfamıza. Sonra da kullanıldığı zaman paketlerimizin fotoğraflarını koyuyoruz. Ulaşınca bebeklerimizin fotoğrafları.
Sayfanızda çok güzel el emeği, göz nuru, sadece bebek giysileri, battaniyeleri değil, oyuncaklar var.
Evet. Evet.
Bebekler, hayvancıklar yapılmış kumaşlardan dolgu.
Evet.
Bunlar da gerçekten çok sağlıklı oyuncaklar aslında bebeklerimiz için.
Evet. Evet.
İzmir'den Ayla Özaltay İlter, ellerine sağlık.
Evet.
Size destek olanların ellerine, gönüllerine sağlık.
Olağanüstü bir Ayla Hanım bize olağanüstü bir destek sağlıyor gerçekten.
Gerçekten harika.
Ayla Özaltay İlter'in yaptığı bebekler bütün gönüllerimiz tarafından inanılmaz seviliyor. Özellikle fotoğrafları tekrar tekrar yayınlamamızı istiyorlar. Ve bebekleri çocuklarımız o kadar çok seviyor ki o bebeklerle ilgili özel bir çalışma da yaptık. Onkoloji Hastanesi'nde Ankara'da tedavi görmekte olan çocuklarımıza her yılbaşı bunu prensip edindik, yapmaya gayret edeceğiz. Bir yılbaşı hediyesi olarak paket olarak götürüyoruz, dağıtıyoruz. İnanılmaz güzel tepkiler aldık. Çok sağlıklı bir oyuncak, tamamen kumaştan yapılmış, elde dikilmiş, hiçbir yabancı madde yok üzerinde. O nedenle kardeşlerimize de, küçük bebeklerimize de gönül rahatlığıyla gönderebiliyoruz. Ayla Hanım'a gerçekten çok teşekkür ederiz.
Bu arada bulunduğunuz yerdeki Devlet Hastanesi Yeni Doğan Ünitesi Doğum Evi yetkili hemşirelerine, çalışanlarına da bilgilerini ulaştırmalarını istemişsiniz. Sağlık Ocağı, aile hekimliği, ebe ve hemşirelerinden Gönüllü olmak, çalışmak isteyenlere.
Evet.
Çünkü ihtiyaç sahibi insanlar sadece Doğu Anadolu'da değil, Güneydoğu Anadolu'da değil, her bölgemizde mevcut.
Evet. Her yerde elbette.
İstanbul'da var, göç alan özellikle büyük kentlerde çok ihtiyaç var.
Evet.
Bunu hiç ama hiç unutmamamız gerekir ve sizin bu anlamda örgütlü olarak bu hizmeti yapabilmeniz gerçekten çok önemli ve çok güzel.
Aynen, evet.
Şunu da soralım ve hatırlatmış olalım aynı zamanda. Size katılmak isteyenler neler yapmalılar? Adreslerinizi bir kez daha tekrar edebilir misiniz?
Tabii. Öncelikle bizimle ilgili mutlaka hazırladığımız Sevgi Battaniyesi'yle yeni tanışanlar yazımızı okumalarını rica ediyoruz. Kimliğimizi çok net bir şekilde ifade eden bir yazıdır. Fotoğraflarımız da var. Bu sayfaya Sevgi Battaniyesi yazarak Facebook'tan ulaşabilirler. Eğer buna imkan yoksa bir web sitemiz var. www.birilmektesenat.org adresinden ulaşabilirler. Veya mail atmak isterlerse sevgibattaniyesi@gmail.com adresinden mail atarak ulaşabilirler. Bunların hiçbirine iletişimleri mümkün değilse bir telefon numarası verebilirim Ankara için. Ankara'nın kodu 312 490 94 08 numaralı telefonla da bizimle bağlantıya geçebilirler.
490 94 08 Ankara değil mi efendim?
Ankara, evet, evet.
Evet. Peki kadınlara çağrınız neler olacak Sayın Pınar Öksüzcü?
Şimdi çok fazla vaktimiz yok, biz bunlarla çok uğraşabilecek durum değiliz diyenleri duyar gibi oluyorum. Ama inanın içinde bulunmuş olduğumuz sosyal toplumsal durum bizi o kadar çok çarkların arasına alıyor ki herkesin karşılıksız bir şey yapmaya, birine gerçekten iyi niyetli ve güzel duygularla bir şey göndermeye çok ihtiyacı olduğuna inandığımız bir dönemde yaşıyoruz şu anda. Ve bu proje hiçbir karşılık beklemeksizin bir bebeğin üzerini örtebilmek, bir annenin yüzünü güldürebilmek için tamamen planlanıp yapılmış bir proje. O nedenle çok az vakti olanlar bile, çok küçük bir şeyler yapsalar bile, bunun küçüğü büyüğü yok, önemli olan katılabilmek. Bu keyfi yaşasınlar, bizimle birlikte bu paylaşımı paylaşsınlar istiyoruz. Dediğim gibi büyük annelerimiz var, onlar için bir hayat bağı. Evde bulunmak durumunda olan, engelli çocukları olan annelerimiz var. Çok fazla dışarı çıkamıyor, vakit harcayamıyorlar ama bu bir terapi. Evladını kaybetmiş olan, çok büyük acılar yaşamış olan annelerimiz var. Onlar için de bir terapi.
Çok güzel bir paylaşım yolu olabiliyor.
Yani örgü en rahatlatıcı, en tedavi edici ve yaşam sevincini bulabileceğimiz en güzel faaliyetlerden biri.
Bunları yaşadığımız için. Evet, evet.
Kadın erkek örgüyü mutlaka yeniden hayatımıza yer vererek örgüyle birlikte yol alalım ve yaşama destek olalım bu anlamda. Bir annenin yüzünü güldürelim, bir bebeğin yaşama tutunabilmesine, onu sarıp sarmalamasına katkıda bulunalım. Bu dört güzel kadına, size çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bir ilmekte sen at sözünü tekrar ediyoruz ve hepimiz ilmeklerle sevgide, sevgi battaniyelerinde bir arada olmayı diliyoruz ve buna inanıyoruz sevgili Pınar Öksüzcü Erentürk. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verip bizimle paylaştığınız için iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.